Maximilianus'a.
Selam! Selam! Selam!
Baş danışmanı Maximilianus. Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur.
Aa, ne dedi?
Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. İbrahim'in tanrısı, Nuh'un tanrısı, Musa'nın tanrısı, Davut ve Süleyman'ın tanrısı, İsa'nın tanrısı ve adı övülmüş olan cihanın beklediği son peygamberin tanrısı. İnsanları hidayete erdirmek için insanların içinden peygamberler çıkarmıştır. Allah bütün zalimlerin cehennemde yanacağına söz vermiştir. Ve cehennem putperestler için korkunç bir yerdir.
Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Tutuklayın onu.
Durun!
Hadi.
Durun!